Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Körfez ülkelerinden Birleşik Arap Emirlikleri ile uzun aradan sonra başlayan diplomasi trafiği, bugün Veliaht Prens Muhammed bin Zayed Al Nahyan'ın Ankara ziyareti ile ileri bir aşamaya geçiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Abu Dhabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ı resmi törenle karşıladı. Ankara'da yapılacak görüşmelerde, Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ikili ilişkiler tüm boyutlarıyla gözden geçirilecek, işbirliğinin geliştirilmesi için atılabilecek adımlar ele alınacak. Heyetler arası görüşmelerin ardından ikili kameraların karşısına geçecek, Türkiye'ye doğrudan yatırımları kapsayan anlaşmalar imzalanacak. Bu ziyaret, aynı zamanda Al Nahyan ve Erdoğan'ın Şubat 2012'den sonra ilk yüz yüze görüşmesi olması açısından önem taşıyor. Ki isim 31 Ağustos'ta da telefonla görüşmüştü. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.